Alparslan Büyük Selçuklu yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin final öncesi son bölümünde neler olacak? Hatırlarsanız son bölümde Alparslan küffarın tüm oyunlarına rağmen Ani Kalesi'ni almayı başardı ve ardından Leon'un da kellesini aldı, ancak Ani Kalesi'nin düşeceğini gören General Diyojen ise savaş meydanından kaçmayı başardı. Yeni bölümde ise dizimizde zaman atlaması olacaktır. İmparator Dukas'ın yerine Evdokya ile evlenerek Bizans tahtına Diyojen geçmiş olacaktır. Zaman atlaması yaşanan dizimizde ise yeni Evdokya karakteri için başarılı oyuncu Hande Subaşı 2 bölüm hayat verecektir. Alparslan Büyük Selçuklu dizimiz ekranlara veda etmesiyle Aktif'in TRT için Selahaddin Eyyubi'nin hayatını konu alacak dev bir proje ile ekranlara gelecektir. Oyuncu kadrosu hakkında en yeni gelişmeleri kanalımızdan anlık vereceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.